Bak arkadaş, son sözümü söylüyorum. Gümrük vesaireyi de ben öderim, elinize kırk bin lira kadar para geçer.
Sen ölmüş eşek arıyorsun. yetmiş dört model Mercedes satıyoruz, gaz tenekesi değil. Sen fırsat düşkünüsün.
Mercedeslerin modası geçti, sonra her gün yüzlerce yerli araba çıkıyor piyasaya. Müşteri onları tercih ediyor.
Bey kardeşim, çocuğumuzun tedavisi için satıyoruz arabayı. Ona canımız gibi baktık.
Zaten temiz olduğu için bu parayı veriyorum. Yoksa otuz bin liradan fazla para etmez arkadaş.
Pekala. Ver bakalım. Kırk binden fazla vermedi aşağılık adam. Hepsi fırsat düşkünü bunların.
Çocuğumuz kurtulsun yeter Osman.
Kurtulacak inşallah. Ama arabayı Allah'ın izniyle tekrar alacağım.
Beğendiniz mi?
Beğendik. Fazla kalıcı değiliz, peşin konuşalım.
Ziyanı yok, güle güle oturun, Allah'a ısmarladık.
Bakma evin bu haline sen. Kadın eli deyince değişir. Güllük gülistanlık olur. Çiçek gibi yaparım her tarafı ben.
Yaparsın Elif'im. Kadınımın eli değdiği yuvaya can verir. Bana da, oğluma da.
Kötü günlerimiz çabuk geçecek Osman'ım. Ben yarın eskicileri dolaşır, ucuzundan bir şeyler alırım.
Ben de hastaneye uğrayıp bir oğluma bakayım. Nasılsın oğlum?
Annem nerede baba?
Biraz işleri var, çarşıya çıktı.
Baba, yürüyemeyeceğim diye korkuyorum.
Korkma oğlum, cesur ol, <laughs> yürüyeceksin.
Osman! Osman! Ah, buldum Osman!
Neyi buldun Elif?
Çamaşır makinemizi Osman! Allah yardım etti bize. Olmayacak bir şey ama buldum onu.
Elif, olmaz böyle bir şey. Hayal görmüş olmayasın.
Hayır, gördüm diyorum. Sandalye bakıyordum. En son dükkanda, birden makinemizi gördüm, hemen tanıdım onu.
Sana demiştim Elif, aynı makineden yüz binlerce var.
Evet var, ama nazar boncuğu olanı yok Osman.
Nazar boncuğu mu?
Evet, makineyi aldığımız gün iç tarafına nazar boncuğu koymuştum. İşte makinemizi böyle tanıdım Osman.
Hemen gidelim.
Osman, başını derde sokma, hastane köşelerinde bizi bekleyen oğlumuzu düşün.
Ne var? Korkma Elif, bir delilik yapmam.
İşte dükkan burası.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam, buyurun.
Ben sabah da gelmiştim, çamaşır makinesine bakmıştım.
Ha evet, hatırladım, buyurun.
Bir de kocam görsün istedim.
E, buyursun baksın.
Kaç para bu?
Hanım kardeşime söylemiştim, iki bin beş yüz lira.
Çok değil mi? İki bin verelim.
Bir kuruş aşağı olmaz, müşteri malı çünkü.
Anladım. Malın sahibiyle konuşsam tenzilat yapar mı?
Yapmaz, zaten ne zaman uğrayacağı da belli olmaz. Siz bu makineyi alın kardeşim.
Alıyorum.
Güle güle kullanın, çok şanslısınız, şahane bir kelepir yakaladınız.
Evet, çok şanslıyız.
Vasıtanız yoksa eğer ben göndereyim.
E, yo yo, ben araba bulurum. Evden sonra doğru komiser Kemal'e gidersin.
Sen de gel Osman'ım, aklım sende kalacak.
Burada beklemeliyim. Kuşları kaçırmamalıyım. Beni sakın merak etme. Mal satılınca herif parasını almak için gelecek. Makineyi boşuna mı aldım ben? Tamam mı?
Geç kalma.
Merak etme.
Doğruca bana gelseydin keşke bacım. Osman'ın başı derde girerse çok üzülürüm.
Bir şey yapmayacak ki, orada bekliyor.
Gel bacım, hemen gidelim.
İşte bu bey.
Gel bakalım, karakolda biraz konuşalım seninle.
Ben ne yaptım ki?
Ne yapmadın ki? Hadi yürü.
Hasan dükkana bak, ben geliyorum.
Osman bana burada bekle demişti.
Belki kararını değiştirip eve dönmüştür.
Belki.
Merhaba, ne haber? İyi. Merhaba canım.
Nerede kaldın?
Bizim eskiciye uğradım. Biraz mangır aldım. Bilsen ne biçim eğlendik, orada olsaydın aklın dururdu ha.
Ahbap, seninle bir şey konuşmak istiyorum.
Nereden tanışıyoruz?
Sonra anlatırım, bir çamaşır makinesi hakkında.
Ne çamaşır makinesi? Hıh.
Bana bak, anlamazlıktan gelme. Her an seni izliyorum. Gel dışarı, seninle konuşacaklarım var. Eğer gelmezsen, kızın önünde dişlerini eline veririm, anladın mı?
Peki gidelim. Yavrum, bizim arkadaşla bir işimiz var. Sen burada otur bekle ha.
Seninle bir gezinti yapalım. Malum, açık hava açar insanı.
Nasıl istersen.
Hadi durma! Atla! Beni arkadaşlarınla tanıştıracaksın. Benden aldıklarınızı zorluk çıkarmadan vermezseniz, hiçbirinizin ağzında diş bırakmam.
Sen dişçisin galiba. Ama inan ki ne söylediğini anlayamıyorum.
Önce bana yardım edeceksin. Ama evvela tenha bir yere çek de, anlayamadığın şeyleri sana bir güzel anlatayım.
Peki. Oldu. Hemen.
Ay Allah kahretsin be! Tam zamanında motor bozuldu.
Gel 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 gel, tamam gel. Hop burada dur, çakacağız.
Allah kahretmesin, harabeye çevirdin arka tarafı, biraz dikkatli ol.
Tamam, tamam. Sen üzme tatlı canını. Biz bu işin profesörü olduk artık oğlum.
Eyvallah ahbap! Gene görüşürüz.
Ben adı üstünde eskiciyim beyim. Çamaşır makinesinin hırsızlık malı olduğunu bilmiyordum.
Bilmemek suçu hafifletmez. Aracının adını söyle bize.
Yemin ederim bilmiyordum. Daha önce de bir büyük teyp getirmişti. Çok sıkıntıda olduğunu söylemişti. Benim işim bu, aldım sattım.
Bu durumda suça yataklık etmiş sayılıyorsun. Yargılanacaksın. Bu adamın ifadesini imzalatıp adliyeye sevk edin.
Baş üstüne efendim.
Neredeydin Osman? Meraktan öldürdün beni.
Eskiciyi tutukladık.
Mallarımız, paralarımız bulundu mu?
Hayır, adam sadece satıcı.
Çamaşır makinemiz onun dükkanındaydı. Gökten zembille inmedi ya!
Osman!
Karışma sen! Ben hakkımı arıyorum.
Biz de suçluları arıyoruz Osman. Senin adına, hakkını aramaya çalışıyoruz. Eskici soyguncuları tanımadığını söyledi.
Yalan söylüyor! Konuş! Adlarını söyle, konuş diyorum sana!
Kendine gel, kendine gel Osman.